Evet değerli arkadaşlar, 11. Sınıf Matematik 1. Dönem 1. yazılısıyla alakalı karşınıza çıkabilecek 3 tane soru kalıbını ele alıyoruz. Bu konseptimize de 3 ben 3 sen konsepti diyoruz. Bundan sonra böyle kısa kısa vaktinizi çok fazla almayacak, işinize yarayacak sorularla da bir periyot başlatmaya çalışıyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar bakın ne diyor? Bir ABC üçgeninde A açısını vermiş, B açısını vermiş, C açısının ölçüsünü istiyor. Ben şunu biliyorum. Üçgenin iç açılar toplamı 180 derece. O zaman ne yaparım? A açısı ile B açısını toplarım. 180'den çıkardığım zaman cevabı bulurum. Peki ben bunları alt alta topluyorum. Bakın şöyle bir çizgi çekelim şöyle. Tamam, alt alta toplayalım. 15 saniye, 45 saniye daha ne yapar? 60 saniye. 60 yazmıyorduk buraya, ne yazıyorduk? 0. 60'a böldük. Elde var 1. Bakın 22 dakika, 35 dakika daha 57 dakika. Bir de elde vardı 58 dakika. Şimdi geldim buraya. Bakın ne var burada sevgili arkadaşlar? Derece. 90 kaç yaptı? 93 mü? 80, 93 dereceyi de elde ettim. Peki ne yapacağım ben burada? 180'den sevgili arkadaşlar bakın 180 dereceden neyi çıkarmam lazım? 93 derece 58 dakikayı çıkarmam lazım. Saniye olsaydı saniyeyi de yazmam gerekirdi. Peki nasıl rahat çıkarma yapabilirim? Bakın 180 dereceyi ne yapalım? 179 derece, 1 derece bu tarafa nasıl gitti? 60 dakika diye gitti. Şimdi hemen geliyorum. 179 derece 60 dakikadan burayı çıkaracağım. 60 dakikadan 58 dakika çıkarsa 2 dakika. 179'dan 93 çıkarsa arkadaşlar ne olur? 86 derece. Demek ki C açısının ölçüsü 86 derece 2 dakika olmalı. Peki. Bir sonraki soruya geçtik. Kolay bir soru bakın. Şimdi burada sevgili arkadaşlar öncelikle ben burada verilen açının esas ölçüsünü bulmam gerekir. Esas ölçü nasıl bulunurdu sevgili arkadaşlar radyanda? Ne yapıyorduk? Payı yani 65 pi'yi neye bölüyorduk sevgili arkadaşlar? Paydanın iki katına yani 12'ye bölüyoruz. Böldüğümüz zaman ne oldu? 5 defa 5 kere 12 60. Kaç kaldı bakın? 5 pi. Yani aslında sorudan bizden sevgili arkadaşlar sinüs, bakın soruda bizden sinüs 5 pi bölü 6 istiyor. Sorunun istediği bu. Peki nasıl bulacağım? Pi'nin olduğu yere 180 dereceyi yazdığım zaman ne oldu bakın? 180'i 6'ya böldünüz 30 derece. 30'da 5'i çarptınız.
150. Yani bizden sinüs 150 derece istiyor. Ben şunu biliyorum. Hemen kuralımı hatırlıyorum. Diyorum ki hocam şöyle bir kural vardı. Neydi? Sinüs alfa eşittir sinüs 180 eksi alfa. Yani birbirini 180 dereceye tamamlayan sinüs açıları birbirine eşittir. O zaman ben geldim sinüs 150'nin yerine ne yazdım? Sinüs 30 derece yazdım. Peki sinüs 30'un değeri neydi? Sinüs 30'un değeri 1 bölü 2 idi diyoruz. 30 60 90 üçgenini çizerek de arkadaşlar sinüs 30'u bulabiliriz. Peki üçüncü sorumuzda bakalım ne var. Şimdi değerli arkadaşlarım kosinüs eksi sinüs diyor. Çok güzel. Ben şuradaki 1 artı kotanjant x'i şöyle bir alsam. 1 artı kotanjant demek kosinüs bölü sinüs demek mi? Evet. Payda eşitledim bakın. Ne oldu? S ile eşitlediğim zaman sinüs artı kosinüs bölü sinüs artı kosinüs bölü sinüs oldu. Süper. Şimdi tanjant ne demekti sevgili arkadaşlar? Sinüs bölü kosinüs. Güzel. Şimdi bakın değerli arkadaşlarım hemen geliyorum. Diyorum ki hocam kosinüs x eksi sinüs x yazdım. Süper. Sonra geldim. Burayı yazdım bakın. Birinci aynen yazılır. Şurada pay kısmında 1 artı kotanjant x var. Bunu aynen yazıyorum bakın. Nasıl yazacağım aynen? Hocam şöyle sinüs artı sinüs şöyle hatta şöyle göstereyim bakın. Kosinüs x artı sinüs x aynı şeydir bunlar. Bölü sinüs x. Ne demiştik? İkinciyi ters çevirmemiz lazım. Sinüs bölü kosinüsü ters çevirdiğimiz zaman kosinüs x bölü sinüs x çarpı sekant neydi arkadaşlar? Sekant 1 bölü kosinüs x'ti. Kosekant neydi? 1 bölü sinüs x. Buraya dikkat. Hemen geldim buraya. Dedim ki hocam burası da 1 bölü kosinüs x eşittir 1'i yakaladım. Tabi ben burada şunu yapmaya çalışıyorum değerli arkadaşlarım. Olabildiğince sevgili arkadaşlar harf yerine şunu yapıyorum. Kosinüs sinüs x yazmak yerine özür dilerim. Harfini yazıyorum. CS yazıyorum. Daha rahat oluyor. Peki devam edelim. Şimdi ne yapacağız? Hocam şuradaki kosinüs x'ler birbirini götürdü. Süper. Şimdi kosinüs x ile şöyle kosinüs eksi sinüs x ile kosinüs artı sinüs x'i çarptığımız zaman iki kare farkı değil mi? Evet, iki kare farkını nasıl yazıyorduk? Hocam şöyle yapıyorduk. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Bölü sinüs x ile sinüs x çarptığımız zaman ne oldu bakın? Sinüs x eşittir 1'miş. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman kos kare x eksi sin kare x eşittir. Bakın şurası da sin kare x'ti. Şu x'in çarpımından gelmişti. Sin kare x oldu. Güzel. Buradan attım diğer tarafa. Kos kare x eşittir 2 tane sin kare x oldu. Süper. Bakın bundan sonra biraz daha uğraşmamız gerekiyor. Şöyle kenara aldım ben bunu.
Şöyle geldim. Dedim ki hocam burada ben bu iki şöyle diyeyim. Bunu altına attığım zaman şu ifadeyi yakalamış olurum. Kosinüs kare x, kos kare x, daha doğrusu şuradaki x'i de unuttum bakın. Kos kare x, şunu attım diğer tarafa, bölü sin kare x eşittir 2. Değil mi? Buraya geldi. Peki kos bölü sin neydi? Kotanjant. O zaman burası aslında kotanjant x'in karesi eşittir 2 miymiş? Evet hocam. Peki ben şimdi bir tane dik üçgen çizersem. Dikkat. Bir tane dik üçgen çizdim. Buraya x dedim. Kotanjant kare x eşittir 2 ise burada siz kotanjant x'in kök 2 olduğunu hemen yakalayabilirsiniz. Peki kotanjant neydi? Hocam komşu bölü karşıydı. O zaman komşu bölü karşı kök 2 bölü 1 olmalı. Geldim buraya kök 2 yazarsam burası ne oldu? 1 oldu dik üçgende. Peki burada bir Pisagor uyguladığınız zaman 1'in karesi 1, kök 2'nin karesi 2. Buraya ne geldi bakın? Kök 3 geldi. Sizden ne istiyor? Sinüs x istiyor. Sinüs x neydi? Hocam karşı bölü hipotenüs. Yani bakın 1 bölü karşı bölü hipotenüs. Yani 1 bölü kök 3 cevabını sevgili arkadaşlar elde edersiniz. Tamam mı? Biraz dikkatli olduğunuz zaman birçok özelliği bir arada barındırmış soru. Biraz dikkatli olduğunuz zaman yapabileceğiniz sorulardan biri. Sevgili arkadaşlar, Birsen bölümünü çözmeyi unutmayın. Birsen bölümü ile alakalı video çözümlerinde hemen bunun ardındaki videoya yüklemeye çalışacağım.